Elif. Hayır olsun. Her şey yolunda mı?
Bu biraz sana bağlı aslında.
Neye bana bağlı anlamadım.
Sibel gidiyormuş.
Evet gidiyor. Biz de veda kutlaması yapıyorduk. Şirkette sen arayınca apar topar çıktım geldim işte.
Yani nihayet aramızdan çıkıyor. Erhan'la eskisi gibi mutlu olabileceğiz. Sanki Sibel hiç olmamış gibi.
Bunları söylemek için mi çağırdın ya beni buraya sen? Ha?
Sırrımızı saklayacağından emin olmam lazım Tuncay.
Söylemeyeceğim kimseye, merak etme.
Teşekkür ederim. Bir şey daha var. Bir daha lütfen beni arama olur mu? Çünkü ben artık babamla ya da Erhan'la bir sorun yaşamak istemiyorum.
Elif sen nasıl bana bu şekilde davranabiliyorsun ya? Ha? Ben yuvamı yıktım ya. Olacak iş mi bu?
Tuncay ben çok üzgünüm gerçekten.
Ya sen üzgün falan değilsin. Sen üzgün falan değilsin. Sen burada karşıma geçip Erhan'la kuracağın mutlu geleceği anlatıyorsun bana. Üstelik kurduğun mutlu gelecek yalanlar üzerine kurulmuş bir mutlu gelecek, tamam mı?
Tuncay çok özür dilerim. Gerçekten bak eğer seni incittiysem çok özür dilerim. Ama ben Erhan'a aşığım.
Sen bana o gece düğünde söz verdin. Tamam, ne olursa olsun beraber olacağız dedin. Ben bunu hak etmedim.
Tuncay dur. Dur. Dur bak bu sinirle sakın bir delilik yapıp kimseye bir şey söyleme olur mu? Ne olursun.
Ben bunu hak etmedim. Bunu bir düşün, tamam mı?
Terasta konuştuklarımızı unutmadınız değil mi Tim Bey?
Aklımda, merak etme Erhan. Konuşuruz.
Seni çok seviyorum Sibel Kolas.
Hiç iyi bir özelliğim yok yani. Her türlü boşanacağız biz.
Boşanır mıydık onu bilmiyorum. Ama ben bir şey anladım ya. Ona seviniyorum. Ben senin niye bu kadar hırçın olduğunu, niye bu kadar asabi olduğunu anladım ya, tamam işte yeter.
Neymiş sebebi?
Kaybetme korkusu. Sevdiklerini kaybetmekten o kadar çok korkuyorsun ki Sibel. O soğuk görünümünün altında büyük, kocaman bir kalp var. Bunu gördüm ya şükür. Peki sen? Yani sen beni tanıyabildin mi?
Tanıdım sanırım. Yani hayatımda ne olursa olsun, başıma ne gelirse gelsin Erhan'la hallederiz. Hep Erhan olsun yanımda. Yani bu, bu güveni verdin bana, böyle hissettirdin. Ama biz boşanmak zorundayız.
Gitmesene. Gitmesene Sibel.
Seni çok seviyorum Erhan Yıldırım.
Efendim Tuncay?
Hah Sibel. Neredesin? Çıktın mı evden abicim?
Evet çıktım, yoldayım, havaalanına gidiyorum. Ne oldu?
Bir şey söyleyeceğim bak. Her neredeysen tamam mı? Söyle çeksinler kenara, geliyorum. İki dakika konuşmamız lazım.
Tuncay, uçağı kaçıracağım, duramam.
Sibel'cim iki dakika ayırır mısın bana? Önemli. Hadi.
Tamam. Timur.
Evet.
Müsait bir yerde bir sağda durabilir miyiz?
Niye? Ne oldu ki?
Abim, abim önemli bir şey diyecekmiş bana.
Peki. Sağda bir yerde dur hemen lütfen.
Ay Tuncay ne oluyor? Niye durduruyorsun beni? Ha, ne kadar önemli olabilir ki bir konu?
Sibel beni bir dinle. Elif.
Ne Elif'i? Ne Elif'i? Elif için mi durdurdun sen beni? Ben sana ne dedim Tuncay? Elif'le ilgili bir şey duymak istemiyorum artık.
Ya Elif Erhan'a yalan söylüyor.
Ne yalanı söylüyor?
Elif kaybetti bebeğini. Tamam. Bu gerçeği Erhan'dan saklıyor, tamam mı? Elif artık hamile değil.
Melis bir şey söyleyecek misin? Yani sebebi neymiş ağrılarımın?
Ya Sibel'cim ya. Ya ne olurdu bir kere de çevrendekileri dinleseydin. Şu kontrollerini aksatmadan yaptırsaydın.
Ben tamam da ilk fırsatta geldim işte. Ya, İşlerim vardı, geldim. Söyle hadi.
Durum pek parlak değil. Kistler beklediğimden çok daha hızlı büyüyor. Bu durumda ameliyat olman şart Sibel.
E tamam. Yani şu lansmanı atlatırım ben. Sonra takvime göre ayarlarız, ameliyatım olurum.
Canım, ameliyat sonrasını hiç konuşmadık. Ben de ertelemek istedim açıkçası. Sürecin bu kadar hızlı ilerleyeceğini ben de düşünemedim.
Melis ne geveliyorsun? Söylesene. Sen benim en yakın arkadaşımsın. Bunları kaldırabilirim biliyorsun, hadi.
Ameliyattan sonra anne olma şansın kalmayacak Sibel.
Artık bilmedim, gelip geçmedin, hiç görmedim bile değil.
Bak en kısa zamanda bu ameliyat olman lazım. Zaman aleyhine işliyor.
Sensiz artık bakmadın, beni duymadın, ıssız sormadın
Tamam.
Tamam mı?
bile değil.
Sibel bu tamam deyip geçiştirebileceğim bir konu değil.
Sensiz
Ne yapmamı istiyorsun Melis? Ne yapmamı istiyorsun? Ha, sokaktaki gördüğüm ilk adamı elinden tutup hadi evleniyoruz, çocuk yapacağız mı diyeyim? Çocuk öyle yapılmıyor tatlım.
rüya
Çocuk sevgiyle, aşkla yapılıyor, tamam mı? Madem böyle ben de ameliyatımı olurum, konu kapanır.
Aşık olmak için ilk önce kalbini birine açman lazım Sibel. Ya bırak artık şu geçmişi. Bir kendine bir şans ver. Yoksa aile kuramazsın.
yalan,
Benim toplantım var. Görüşürüz.
Ya Sibel.
yaklaşınca zaman dayanabilir mi sence sonlara? Yenebilir mi onları? Bozabilir mi kahpe askıyı? Kalbim, kalbim tutunabilir mi sence Tanrı'ya? Geçebilir mi bu acı? Kırabilir mi kahrı zinciri? Kalbim, kalbim dayanabilir mi sence sonlara? Yenebilir mi onları? Bozabilir mi kahpe askıyı? Kalbim, kalbim tutunabilir mi sence Tanrı'ya? Geçebilir mi bu acı? Kırabilir mi kahrı zinciri? Kalbim, kalbim dayanabilir mi sence sonlara?
Yenebilir mi onları? Bozabilir mi kahpe yazgıyı? Kalbim, kalbim tutunabilir mi sence Tanrı'ya? Geçebilir mi bu acı? Kırabilir mi kahrı zinciri? Kalbim, kalbim.
Efendim anne.
Akşam geliyorsun değil mi?
Gelmeme gibi bir şansın var mı?
Bak son anda bir bahane falan uydurup cayma. Baban gelmez böyle şeye. Sonra günlerce ben uğraşıyorum.
Tamam anne, geleceğim. Şimdi yoğunum. Kapatıyorum.
Derdiniz sizin?
Ne oluyor? Ne bu tavır?
Tavır mavır yok, dümdüz soruyorum. Sizin derdiniz ne? Abin olacak herifin Elif'le ne işi var?
Anlamadım.
Baya baya İstanbul'da sanki başka kimse kalmamış gibi gitmiş, oğluna bakıcı olarak Elif'i bulmuş.
Elif bizim hakkımızda bir şey söylemiş mi? Yok söylememiştir. Yoksa abim çoktan yüzüme çarpardı bunu. O zaman birlikte ne işleri var?
Tam olarak bunu sormak için geldim.
Belki abimin Elif'le işi yoktur, Elif'in abimle işi vardır. Seni kaybedince bir ödeşme derdine düşmüştür.
Elif öyle biri değil. Açmıyor mu?
Meşgule attı. Daha çok fotoğraf var. Hepsini küçük bir ücret karşılığı teslim edebilirim. on beş on beşte bekliyorum yalnız. Sanırım bir milyon yeterli olur. Bir milyon ayarlayın Erhan Bey.
Pardon?
Anlamadın galiba.
Hayır, ne yapacaksın?
Parayı verip fotoğrafları alacağım.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Birlikte gideceğiz.
Senem gelmiş. En küçüğümüz. Amerika'da yaşıyor. Olanları duyunca hemen atlayıp gelmiş kız. İnşallah babamın nasibini almaz. Ne oldu? Niye öyle bakıyorsun?
Yok bir şey, affedersiniz.
Yok var bir şey. Bir garip baktın bana.
Şaşırtıyorsunuz beni Sibel Hanım. İnsanların sizin hakkınızdaki düşüncelerini siz umursar mıydınız? Bir an inandım insan olduğunuza. Ama Allah'tan umut kesilmez derler.
Kendini komik falan sanıyorsun herhalde.
Aksine trajik. Buzlar Kraliçesi. Şirketteki lakabınız buydu. Biliyor muydunuz?
Bana yeni şeylerle gelin Erhan Bey.
Kimse var mı? Gönderilen konumdaki adres burası. Ama arabada pek rahattınız. Korktunuz herhalde.
Yani korktum tabii. Arabada rahatım çünkü... Üf, ne konuşuyoruz şu an ya? Bak saat üç çeyrek geçiyor. Adam nerede? Sana yalnız gelmeni söylemiştim. Fotoğrafların başına iş açmasını istemiyorsan parayı yukarıya getir. Sonra hemen gidin buradan. Ya bak o kadar gelme dedim sana. Şimdi
Ya ne yapacaktın tek başına bu topuklularla? Sen tanımazsın böyle adamları. Bana bırak Sibel.
sana bir şey bırakmıyorum.
Bana bırak. Arkamdan beni uzaktan takip et. Hadi gel. Başka bir şey yapma. Uzaktan takip et. Gel. Gel. Lan dur lan! Lan!
Sibel Hanım.
Bakın burada size merhaba demek isteyen biri var. Ha? Merhaba der misin hanımefendiyi? Tanıyorsun değil mi? Lan bana bak. Çektiğin fotoğrafları göstereceğim mi bize? Ha? Niye bizim peşimizdesin? Niye bizi takip ediyorsun lan? Ha? Anlatacak mısın lan? Ha? Anlatacak mısın? Kırdırma lan bana kolunu. Hepsi bu mu?
Bu.
Eğer yalan söylüyorsan, bu fotoğrafların başka bir yerde eğer bir kaydı varsa sen anladın.
Yalan söylüyorsam şuradan şuraya gitmek nasip olmasın.
Neyle çektin? Bu fotoğrafları neyle çektin? Telefonla mı çektin? Nerede telefon?
Sol iç cebimde. Şifre yok.
Hmm, şöyle. Oo. An be an. Vay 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 vay. Şunları silinenlerden de sildik mi? Başka bir yerde var mı bunların kopyası?
Yok.
Neden takip ediyordun bizi?
Vallahi benim suçum yok Sibel Hanım.
Kim takip ettirdi?
Evet. Söyleyemem. Söylersen beni mahveder.
Lan! Hanımefendi sana kibar, zarif bir şekilde soruyor. Kim diye değil mi? Ha? Kim yaptı diyor. Kim yaptırdı diyor. Aynı üslupta cevap ver şimdi hanımefendiye. Şu yaptırdı de. De lan!
Kim?
Sibel iyi misin? Bir şeyler yemek ister misin?
Sadece eve gitmek istiyorum.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.